Kerbela hadisesi, İslam tarihinin en derin iz bırakan olaylarından biridir. Bu hadise, yalnızca bir siyasi ihtilafın neticesi değil, aynı zamanda ümmetin vicdanında ve gönlünde silinmeyen bir yara olarak kalmıştır. İslam tarihçileri bu olayı anlatırken onun eşsiz yönünü özellikle vurgulamışlardır. İmam Taberi, Tarihut Taberi adlı eserinde Kerbela'nın Müslümanların birlik ve beraberliğini sarsan dönüm noktalarından biri olduğunu ifade etmiştir. Ona göre Hazreti Hüseyin bin Ali'nin şehadeti ümmetin kalbinde kapanmaz bir acı bırakmıştır. İbn Kesir de El Bidaye ve Nihaye adlı eserinde bu olayı anlatırken Kerbela hadisesinin ümmetin hafızasında daima bir matem günü olarak anıldığını belirtir. İbn Kesir, Hazreti Peygamber'in torunu olan Hazreti Hüseyin'in şehadetini ümmetin başına gelen en büyük musibetlerden biri olarak nitelendirmiştir. Kerbela sadece tarihi bir vaka değil, aynı zamanda ümmetin duygularında derin bir iz bırakan bir hadise olarak daima hatırlanmıştır. Bu yönüyle Kerbela, İslam tarihinin hem siyasi hem de manevi boyutunu derinden etkilemiş, Müslümanların gönlünde kıyamete dek sürecek bir sızıya dönüşmüştür. Hazreti Hasan bin Ali ve Hazreti Hüseyin bin Ali, Allah Resulü Muhammed Mustafa'nın torunlarıdır. Onlar Hazreti Ali bin Ebi Talib ve Hazreti Fatıma binti Muhammed'in evlatları olmakla birlikte bizzat Peygamber Efendimizin yetiştirdiği, dua ettiği ve bağrına bastığı iki mübarek isimdir. Resulullah'ın onlara olan sevgisini sahih hadis kaynakları açıkça ortaya koymuştur. Tirmizi'nin Sünen adlı eserinde rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz, Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin efendileridir buyurmuştur. Bu hadis, onların ümmet nezdindeki değerini ortaya koyan en güçlü delillerden biridir. İbn Mace'nin Sünen adlı eserinin mukaddime bölümünde de benzer bir rivayet yer almaktadır. Orada Resulullah'ın torunlarının üstünlüğünü ve faziletini beyan ettiği bildirilir. Bu rivayet, onların sadece birer torun olmadığını, ümmete örnek gösterilen, Allah katında makamları yüce kılınmış şahsiyetler olduğunu göstermektedir. Ayrıca sahih hadis kaynaklarında Peygamber Efendimizin Hasan ve Hüseyin'i defalarca öptüğü, omuzlarına bindirdiği ve "Allah'ım ben onları seviyorum, sen de onları sev, onları seveni de sev" diye dua ettiği aktarılmıştır. Bu hadis, Hazreti Peygamber'in sevgisinin yalnızca duygusal bir bağlılık değil, ümmete bırakılmış bir miras olduğunu ortaya koymaktadır. Bütün bu rivayetler, Ehli Beyt'in İslam ümmeti içindeki özel konumunu net bir şekilde göstermektedir. Peygamber Efendimizin sevgisine mazhar olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in fazileti, Kerbelâ hadisesinde yaşanan acıların neden ümmetin gönlünde böylesine derin bir iz bıraktığını da anlamamıza kapı aralamaktadır. Hazreti Muaviye bin Ebi Süfyan'ın vefatından sonra yerine oğlu Yezid bin Muaviye'nin halife tayin edilmesi, İslam ümmeti içerisinde derin tartışmalara yol açmıştır. Çünkü Yezid'in halifeliği daha önceki seçim usullerinden farklı olarak babası tarafından veliahtlıkla belirlenmişti. Bu durum sahabe ve tabi'in arasındaki pek çok kimse tarafından hoş karşılanmamıştır. İmam Taberi, Tarihut Taberi adlı eserinde Yezid'in hilafetinin meşruiyetinin sorgulandığını, özellikle de Hazreti Hüseyin bin Ali, Hazreti Abdullah bin Zübeyir ve Hazreti Abdullah bin Ömer gibi önde gelen isimlerin ona biat etmeyi reddettiklerini aktarır. Hazreti Hüseyin bin Ali, Medine'de Yezid'in biat baskısıyla karşılaşınca durumu ağırlaştırmamak ve fitneye kapı aralamamak için ailesiyle birlikte Mekke'ye hicret etmiştir. İbnül Esir, El-Kamil Fi Tarih adlı eserinde Hazreti Hüseyin'in Mekke'ye hicretinin arka planında hem Yezid'in yönetimine yönelik itirazını ortaya koymak hem de Müslümanların kan dökülmeden bir çözüm bulmasına fırsat tanımak olduğunu belirtir. Bu esnada Kufe halkı Hazreti Hüseyin'e mektuplar göndererek onu kendi beldelerine davet etmişlerdir. Yüzlerce mektup iletilmiş, her mektupta Kufeliler Yezid'in zulmünden şikayet ederek Hazreti Hüseyin'i bizim imamımız ve önderimiz ol diyerek çağırmışlardır. İmam Taberi, Kufe'den gönderilen bu mektupların sayısının çokluğunu, davetçilerin samimi görünüşünü fakat neticede bu sözlerin yerine getirilmediğini kaydeder. Hazreti Hüseyin, bu davetlerin doğruluğunu araştırmak üzere amcasının oğlu Müslim bin Akil'i Kufe'ye göndermiştir. İbnül Esir'in rivayetine göre başlangıçta Kufelilerin büyük kısmı Müslim bin Akil'e biat etmiş. Ancak daha sonra Yezid'in tayin ettiği Kufe valisi Ubeydullah bin Ziyad'ın baskısı ve tehdidiyle halk sözünden dönmüş, Müslim bin Akil şehit edilmiştir. Böylece Kerbelâ faciasına giden süreç, siyasi ihtiraslar, toplumsal dalgalanmalar ve verilen sözlerin bozulmasıyla şekillenmiştir. Hazreti Hüseyin'in Medine'den Mekke'ye, oradan da Kufe'ye doğru yolculuğu aslında adaletin tesisi ve ümmetin birliği için atılmış adımlar iken, neticede İslam tarihinin en büyük acılarından birine kapı aralamıştır. Hazreti Hüseyin bin Ali, Kufe'den gelen davetler üzerine ailesi ve yakınlarıyla birlikte yola çıkmış, Kerbela'ya vardığında kendisini büyük bir ordunun kuşatması altında bulmuştur. İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye adlı eserinde Hazreti Hüseyin'in beraberinde bulunanların sayısının 70'in biraz üzerinde olduğunu, karşı tarafta ise binlerce asker bulunduğunu aktarır. Bu tablo, Hazreti Hüseyin ve yanındaki az sayıdaki müminin nasıl büyük bir baskı ve zorluk karşısında kaldığını açıkça ortaya koymaktadır. Ubeydullah bin Ziyad'ın emriyle Ömer bin Sad komutasındaki ordu, Hazreti Hüseyin'in bulunduğu yeri çember içine almış ve Fırat Nehri'nden su almalarına engel olmuştur. Bu kuşatma yalnızca bir askeri taktik değil, aynı zamanda insanlık dışı bir baskı aracıydı. İbn Kesir, ordunun Hazreti Hüseyin'in ailesine ve çocuklara dahi su verilmesini yasakladığını özellikle vurgular. Kerbela topraklarında günlerce devam eden bu susuzluk, Hazreti Hüseyin'in beraberindeki çocuklar ve masum aile fertleri için çok ağır bir imtihan olmuştur. Rivayetlere göre küçük çocuklar susuzluktan dudakları kuruyarak "su" diye feryat etmiş, fakat düşman ordusu bu feryatlara kulak tıkamıştır. İbn Kesir bu manzarayı aktarırken masum yavruların çektiği susuzluğun Kerbela hadisesinin en yürek burkan yönlerinden biri olduğunu kaydeder. Hazreti Hüseyin ise bu ağır şartlar karşısında sabır ve metanet göstermiş, Allah'a tevekkül etmiş ve hak yolundan asla taviz vermemiştir. Kuşatma ve susuz bırakılma hadisesi Kerbela faciasının yalnızca bir askeri çatışma olmadığını, aynı zamanda zulmün ve merhametsizliğin en çarpıcı örneklerinden biri olduğunu göstermektedir. 10 Muharrem sabahı, yani Aşura günü, Hazreti Hüseyin bin Ali Kerbela topraklarında ordusunun önüne çıkarak bir hutbe irad etmiştir. İmam Taberi, Tarihut Taberi adlı eserinde bu hutbenin hakikati haykıran ve zulme karşı direnişi ortaya koyan bir konuşma olduğunu aktarır. Hazreti Hüseyin, orada toplanan askerlere hitaben kendisinin kim olduğunu, Allah Resulü Muhammed Mustafa'nın torunu olduğunu, ümmete zulüm ve fesat çıkarmak için değil, hakkı ve adaleti ayakta tutmak için geldiğini ifade etmiştir. Hutbeden sonra savaş başlamış, Hazreti Hüseyin'in yanında bulunan yakınları ve ashabı birer birer şehadet şerbetini içmişlerdir. Taberi, bu yiğitlerin sırayla meydana çıkarak savaştıklarını, çoğunun şehit edildiğini nakleder. Bu isimler arasında Hazreti Hüseyin'in oğulları, kardeşleri ve yeğenleri de yer almaktaydı.
Her birinin şehadeti Kerbela hadisesinin acısını katbekat artırmıştır. İbn Hacer el-Askalani El-İsabe fi Temyiziz Sahabe adlı eserinde Hazreti Hüseyin'in son anlarını tafsilatlı bir şekilde aktarır. Rivayetlere göre Hazreti Hüseyin sonuna kadar kahramanca mücadele etmiş, ağır yaralar almasına rağmen teslim olmamıştır. Susuzluk ve yorgunluk içinde yere düşmesine rağmen hakkı savunmaktan vazgeçmemiştir. En nihayetinde Hazreti Hüseyin şehit edilmiş ve Resulullah'ın mübarek torunu Kerbelâ çölünde can vermiştir. Onun şehadeti yalnızca bir insanın ölümü değil, zulme karşı direnişin en yüce sembollerinden biri olarak İslam tarihine kazınmıştır. Bu hadise ümmetin gönlünde ebedi bir hüzün ve ders olarak kalmıştır. Kerbelâ hadisesinin en yürek burkan safhalarından biri, şehitlerin mübarek bedenlerine reva görülen zulümler olmuştur. İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye adlı eserinde Hazreti Hüseyin bin Ali'nin ve beraberindeki şehitlerin başlarının kesilerek mızraklara takıldığını ve daha sonra Yezid bin Muaviye'ye gönderilmek üzere Şam'a yollandığını aktarır. Bu durum sadece bir düşmana karşı işlenmiş vahşet değil, aynı zamanda ümmetin peygamber torunlarına karşı işlenmiş büyük bir cürüm olarak kayıtlara geçmiştir. Peygamber Efendimizin torunlarının ve Ehl-i Beyt hanımlarının da esir edilerek zincire vurulması, hadisenin en acı boyutlarından birini oluşturmuştur. İmam Zehebi, Tarihül İslam adlı eserinde Hazreti Hüseyin'in geride kalan çocuklarının ve hanımlarının Kerbelâ meydanında zincirlenip Şam'a götürüldüğünü kaydeder. Onların esir edilmesi, ümmetin gönlünde silinmez bir yara açmış ve tarihe zulmün en utanç verici sahnelerinden biri olarak geçmiştir. Bu esaret yolculuğunda Hazreti Ali Zeynel Abidin ağır hasta olduğu halde zincire vurulmuş, Ehli Beyt hanımları da deve sırtında Şam'a sürülmüştür. İbn Kesir bu manzarayı aktarırken özellikle ümmetin peygamber sevgisiyle bağdaşmayan bu davranışların Müslümanların kalbinde derin bir hüzün uyandırdığını belirtir. Bu karanlık tabloda Hazreti Zeynep binti Ali'nin sabrı ve kahramanlığı öne çıkmıştır. İmam Zehebi'nin aktardığına göre Hazreti Zeynep Şam'da Yezid'in huzurunda dahi cesurca söz söylemiş, zulmü yüzüne vurmuş ve hakikati haykırmıştır. Onun metaneti, Kerbela'nın yalnızca bir matem sahnesi değil, aynı zamanda hakkın batıla karşı en gür sesi olduğunu da göstermektedir. Böylece Kerbelâ hadisesinin en acı yönleri yalnızca şehitlerin öldürülmesiyle sınırlı kalmamış, aynı zamanda bedenlere yapılan zulümler, Ehli Beyt'in esir edilmesi ve Hazreti Zeynep'in o ağır şartlardaki direnişiyle bütün bir ümmetin vicdanında yankılanmıştır. Kerbelâ hadisesi, İslam tarihinin en hüzünlü olaylarından biri olmakla birlikte ehli sünnet uleması bu hadiseye dair değerlendirmelerinde mutedil ve adaletli bir yol takip etmiştir. Öncelikle bu elim olayın sorumluluğu doğrudan Yezid bin Muaviye ve onun adına savaşan ordu komutanlarına aittir. İmam Nevevi, Şerhu Sahihi Müslim adlı eserinde Hazreti Hüseyin bin Ali'nin haksız yere şehit edildiğini, bu cinayetin büyük bir günah olduğunu ve işleyenlerin ağır bir mesuliyet altında kaldıklarını belirtmiştir. Ehli sünnet uleması, Kerbelâ hadisesini değerlendirirken, sahabenin geneline yönelik toptan bir ithamda bulunmaktan da titizlikle kaçınmıştır. Çünkü bu elim hadise, sahabenin bütünüyle değil, Yezid ve onun ordusunda görev alan kimselerle sınırlıdır. İbn Teymiye, Mecmu'l Fetava adlı eserinde bu ayrımı özellikle vurgulamış, Hz. Hüseyin'in şehadetinin büyük bir facia olduğunu, fakat bu olay üzerinden sahabenin tamamına yönelik olumsuz genellemeler yapılmasının doğru olmadığını ifade etmiştir. Ehli sünnet anlayışına göre Hazreti Hüseyin ve Kerbelâ şehitleri rahmetle ve hürmetle anılırken Yezid'in adı lanetle zikredilmiştir. İmam Nevevi, Hazreti Hüseyin'in cennet gençlerinin efendilerinden biri olduğunu belirten hadisleri hatırlatarak, onun ve beraberindeki müminlerin İslam ümmeti için birer şeref vesilesi olduklarını kaydeder. Aynı zamanda İbn Teymiye de Hazreti Hüseyin'in adalet uğruna canını feda ettiğini, Yezid'in ise zulmün sembolü olarak kaldığını ifade eder. Sonuç olarak ehli sünnet bakış açısı Kerbelâ faciasını hem bir tarihi musibet hem de ümmete ibret vesilesi olarak değerlendirmiş, Hazreti Hüseyin ve beraberindekileri rahmetle yad etmiş, Yezid'i ve bu zulme ortak olanları lanetle anmıştır. Kerbelâ hadisesi yalnızca bir tarihi olay değil, aynı zamanda ümmet için derin dersler barındıran bir ibret vesilesidir. Bu derslerden ilki, dünya hırsının ümmeti nasıl böldüğünü açıkça göstermesidir. İmam Taberi, Tarihut Taberi adlı eserinde Kûfe halkının menfaat beklentileri ve korkuları sebebiyle verdikleri sözlerden dönmelerini aktarır. Dünya menfaatine düşkünlük ve makam arayışı, Hazreti Hüseyin bin Ali gibi hak üzere duran bir önderin yalnız bırakılmasına sebep olmuştur. Bu durum, Müslümanların dünya hırsına kapıldıklarında nasıl büyük felaketlere yol açabileceklerinin en açık örneğidir. İkinci olarak, Kerbelâ Hazreti Hüseyin'in hak üzere sebat ve teslimiyetinin en güçlü göstergesidir. İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye adlı eserinde Hazreti Hüseyin'in zulme boyun eğmek yerine şehadeti tercih ettiğini ve bu tavrıyla ümmete adalet uğruna canını feda etmenin ne demek olduğunu öğrettiğini belirtir.
Hazreti Hüseyin'in kararlılığı, hak ve batıl karşısında müminin duruşunun asla taviz vermemesi gerektiğini ortaya koymuştur. Üçüncü olarak, Kerbelâ hadisesi ümmete birlik olma ve Ehli Beyt sevgisini koruma sorumluluğunu hatırlatmaktadır. İmam Zehebi, Tarihül İslam adlı eserinde Kerbela'nın ümmet için bir imtihan olduğunu, Peygamber Efendimizin torunlarının zulme uğramasının Müslümanlar arasında kıyamete kadar hatırlanacak bir ders olduğunu ifade eder. Bu olay, ümmetin daima birlik içinde olması ve peygamber hanedanına sevgiyle bağlı kalması gerektiğini göstermektedir. Kerbela'dan çıkarılacak en büyük ders şudur: Dünya hırsına kapılanlar hüsrana uğrar. Hakka sebat edenler ise şehitlik ve izzet kazanır. Müslümanların vazifesi, Hazreti Hüseyin ve Kerbela şehitlerinin hatırasını rahmetle anmak, Ehli Beyt sevgisini kalpte diri tutmak ve ümmetin birliğini korumaktır. Kerbela hadisesi, yalnızca yaşandığı dönemin siyasi ve toplumsal şartlarını değil, bütün bir ümmetin gönlünde kıyamete kadar canlı kalacak bir izi temsil etmektedir. İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye adlı eserinde Hazreti Hüseyin bin Ali'nin şehadetini ümmetin başına gelen en büyük musibetlerden biri olarak nitelendirmiş, bu olayın Müslümanların hafızasında daima bir hüzün olarak yaşayacağını belirtmiştir. Bu yönüyle Kerbela, sadece bir tarih sayfası değil, ümmetin ortak vicdanında daima diri kalacak bir hatıradır. Kerbela, aynı zamanda bir iman, sabır ve teslimiyet dersidir. İmam Taberi, Tarihut Taberi adlı eserinde Hazreti Hüseyin'in zulme boyun eğmemesini, adalet ve hakikat uğruna canını feda etmesini ümmete örnek bir sebat olarak kaydeder. Hazreti Hüseyin'in tavrı, müminin dünya menfaatleri uğruna hakikatten vazgeçmemesi gerektiğini, sabır ve tevekkülün en yüce seviyesini göstermektedir. İmam Zehebi de Tarihül İslam adlı eserinde Kerbela'nın ümmete yalnızca acı değil, aynı zamanda bir ibret vesilesi olduğunu vurgular. Ona göre Kerbela hadisesi müminlere en ağır şartlarda dahi teslimiyet ve sabırla Allah'ın rızasına bağlı kalmanın önemini öğretmiştir. Sonuç itibariyle Kerbela, Müslümanların kalplerinde sadece bir matem değil, aynı zamanda hak, sabır, iman ve teslimiyetin sembolü olarak kalacaktır. Bu hadise, ümmet için daima derslerle dolu olacak, peygamber torununun direnişi ve şehadeti kıyamete kadar hatırlanacaktır.